21 yaşındaki evli ve iki çocuk annesi Rabia Baykal 500 bin lira değerindeki ziynet altınlarını yanına alarak 8 Kasım'da ortadan kayboldu. Müge Anlı'dan yardım istedi. Gözü yaşlı anne kızının 55 ve 60 yaşlarındaki adamın arabayla kaçırdığını öne sürdü ve başına bir şey gelmiş olabileceğinden şüphe ediyordu. İşte o görüntüler.
Kızımı kim arabaya aldı, nereden götürdü? Muhakkak kandırıldı. Kötü insanların ellerinde. Onu düşünüyoruz. Kolundaki bileziklerle beraber neden kayboldu, neden bizi bırakıp gitti? 55-60 yaşındaki insanlarla bağlantı kuracak bir insan değildi benim kızım. Kim kanına girdi? Bilezikler için mi kandırdılar? Sosyal medya üzerinden mi kandırdılar? Anneni beni düşün, babanı düşün.
Kızının iki tane de çocuğu var. Annesine köye diye geliyor. Daha sonra güvenlik kamerasına bakıyorlar. Komşuları da söylüyor. 55-60 yaşlarında iki erkek tarafından arabaya biniyor gidiyor.
Evet.
Fakat giderken de yanına 500 bin liralık ziynet altınını almış.
Evet.
Yani olacak iş değil. 21 yaşındaki kızın, bakar mısınız ekranda küçücük kız.
3.30'da kardeş okuldan gelince ben bir yere gidiyorum demiş, evden çıkmış, 55-60 yaşında diyor, iki tane adamın diyor arabayı açtılar, arabaya bindi gitti diyor.
Senin evdeki 3000 liranı da almış gitmiş.
Evet.
Ya bunların aklı yok ya.
Yok, evet.
Vallahi yok.
Benim kızım kalk gidelim akıllı zaten.
Bak 21 yaşında hocam.
Kimi yani dedesi yaşındaki adamlarla neden bağlantıya geçti?
Aynen öyle.
Ölümü, sağımı kesinlikle kızımı kaybettiler. Parası için kızımı öldürdüler diye düşünüyorum. Bana ulaşırdı. Nerede olursa olsun.
500 bin liralık altınla al sen bu kızı götür. Nereye götürüyorsun sen?
Annem neredeysen çık. Çocukların var, ben varım. Eğer eşinle anlaşamıyor biriyle gittiysen de bana haber ver. Kızım bana bir haber ver. Başka bir şey istemiyorum. Anne ben iyiyim de.
Yani sen şimdi 21 yaşında iki çocuk annesi kızı nereye götürüyorsun?
Çocuklarım mahvoldu, perişan oldu.
8 aylık bebek yani. Ne oldu yani, dünyada tek kadın Rabia mı kaldı?
Evet.
8 aylık bebekli bir kadına kim kıyar? Hadi aldın. Parasıyla ne işiniz var size? Ya tehdit ediyorsunuz bu kızı ya da kandırıyorsunuz.
Bulursa da ben boşanmak istiyorum. Başka çarem şeyim yok.
Yani dönsün ama diyorsun eskisi gibi olmaz diyorsun.
Aynen.
Anladım.
Eşi tamam boşanmak isteyebilir, kızımı istemeyebilir ama ben her şekilde kızımın arkasındayım. Her şekilde bulunmasını istiyorum.
Bunun altında normal bir şey aramamak lazım.
Yok, kesinlikle aramıyorum Müge Hanım. Kesinlikle kızım kaçırıldı. Parası için. Benim kızım kalk gidelim akıllıydı.